Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte teyzemin aldığı hediyeyi açıyoruz. Hadi birlikte açalım. Arkadaşlar ilk öncelikle kutusu şöyle. A S M R'sini yapalım. Garip bir sesi geliyor. Hemen açalım arkadaşlar. Şöyle şu kısmından Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyoruz. Açıyoruz. Şöyle yeşil bir şey çıktı. Ben de sizinle birlikte ilk defa açıyorum. Oo evet arkadaşlar, böyle bir şey çıktı. Şöyle açalım bismillah diyerek. Oo. Bakın arkadaşlar, şöyle bir şey çıkıyor içinden. Harfler çıkıyor. Diyor e, burada örnek zeka şey arkadaşlar. Bakalım. Aynen şöyle göstereyim size. Burada zeka şeyi var arkadaşlar. Hadi bakalım birlikte açalım şu kısmını. Öncelikle şöyle okey gibi bir şey herhalde. Kelime öğretme oyunu adı. Şöyle içini açalım güzelce. Evet. Mesela M. Buna mı böyle yapıyoruz herhalde arkadaşlar? Böyle döndürüyoruz. Bilmiyorum. Biraz garip ve güzel bir şey arkadaşlar. Bunun gibi oyuncaklar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Diyecektim ama gene size tanıtacağım bunları. Şöyle A, M, M, Mar, Mar, T. Mesela I harfini bulalım. Martı yapalım. I, I, I. I yok herhalde. Var da ben bulamam şimdi. Marti. Şurada i var arkadaşlar. Yani alalım i'yi. Marti. Mesela bunun gibi şeyler yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Yeni videoları görmek için kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.